Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Keşke Yunan kazansaydı diyen e, akıl hastası Fesli ve avanesi hariç hepimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Şimdi gümüşle başlayalım analizlerimize. Dünkü analizde hatırlarsanız şu kırmızı alanın alım için oldukça uygun bir alan olduğunu söylemiştik. Yalnız burada hatırlatıyorum tekrar, on sekiz on dört altında mutlaka stop olunması gerekir. Şimdi teknik analizle ilgili şöyle bir yanılgı vardır, yanlış bir bakış açısı vardır. Teknik analiz bize para kazanmayı, nasıl para kazanacağımızı ve işlemlerimizde ne kadar para kazanacağımızı gösterir, buna odaklanır olarak algılanır. Oysa öncelikle bizim teknik analizden öğrenmemiz gereken şey doğru şekilde para kaybetmektir. Eğer biz doğru şekilde para kaybetmeyi öğrenebilirsek sermayemizi korumayı başarırız ve eninde sonunda yakalayacağımız o fırsat için bir güç elimizde olur. Aksi takdirde ilk hatada zaten e, oyundan düşmüş oluruz ve çok büyük fırsatları da e, sermayeyi koruyamadığımız için kaçırmış oluruz. O yüzden mutlaka fırsat yakalanır. E, ancak bu süreç içerisinde sermayemizi korumak esas alınmalıdır. Bunun için de mutlaka stop seviyelerimize sadık kalmalıyız. Bu bölgeden evet alımlar yapılabilir ancak on sekiz on dört altına mutlaka stop konmalıdır. Her zaman önceliğimiz sermayeyi korumak olmalıdır. Şimdi gümüşte alımlar bakın şu bir önceki dipten e, direnç görmeye başladı. E, buradan satışlar derinleşebilir. Burada da aşağıda on sekiz yirmi dört, on sekiz on dört dediğim gibi önemli olacak bir önceki dip seviyemiz. Bu bölgeye kadar olan satışlar e, bir çift dip ihtimalini gündeme getirir. Ancak on sekiz on dört altında mutlaka stop olmalıyız. Yükselişin başladığını söyleyebilmemiz için de bir önceki tepenin geçilmesi lazım. Bu da on dokuz kırk üç. Dolayısıyla daha güvenli işlem yapmak isteyenler bu bölgede alım yapmak yerine yukarıda on dokuz kırk üçün kırıldığını, hatta şu direnç bölgemizin on dokuz elli sekiz on dokuz otuz sekizin geçilmesini de bekleyebilirler. Ancak buradaki stop seviyesinin de çok uzun olduğunu, daha büyük kayıplara neden olacağını da unutmayalım. Dolayısıyla risk algınıza göre bu alanı değerlendirebilirsiniz. Ya yukarıda on dokuz kırk üç geçildiğinde, daha doğrusu on dokuz elli sekiz geçildiğinde alıcı olursunuz ya da bu bölgeden paçal yapıp on sekiz on dört altına stop koyarsınız. Dolayısıyla risk algınıza göre bu alanda çeşitli stratejiler oluşturulabilir. Şimdi buradan bir ons altına geçelim. Ons altında da hatırlarsanız yüzde altmış bir nokta sekiz seviyemizin geçtiği, bin yedi yüz yirmi sekiz bin yedi yüz yirmi iki destek bölgemiz var demiştik. Dün videoyu çekerken bunun altına sarkmalar yaşıyorduk. Burada ne demiştik? bin yedi yüz yirmi iki altında kapanış geliyor mu? Bunu takip edeceğiz dedik ve bu bölgeden güçlü alımlar gördük. Yalnız bu yükselişte yukarıda bin yedi yüz kırk iki direncini çalıştırıp tekrar şu an satışlarla karşılaşıyoruz. Şu aralığa sıkışmış durumdayız. bin yedi yüz yirmi iki altında kalıcılık görmediğimiz sürece yükselişin devamını bekleyebiliriz. Yükselişin başladığını söyleyebilmemiz için de yukarıda geçilmesi gereken seviye bin yedi yüz altmış beş. Bu bölgede de bakın şu direnç bölgemiz var. bin yedi yüz yetmiş iki bin yedi yüz altmış beş direnci kırıldığı takdirde bu bölgede alıcı olabiliriz. Altın gümüş rasyosunda aslında söyleyecek çok fazla bir şey yok. Şu yatay bandı koruyoruz. doksan üç otuz beş direnç, aşağıda da önemli destek bölgemiz seksen beş seksen bir. Şu yatay bandın kırılımına göre altın ve gümüşte yön bulacaktır. Buradan dolar Türk lirasına geçersek dolar Türk lirasında da şu yatay bandı korumaya devam ediyoruz. Takip edeceğim aşağıda destek bölgesi on sekiz on, on sekiz on altında kalıcılık olduğunu gördüğümüz takdirde burada müdahalelerin sertleşebileceğini düşünürüz. Ancak şu destek bölgesi artık geçmişin direnci, bugünün desteği olan bin yedi yüz doksan sekiz bin yedi yüz doksan bir esas önemli bölgemiz. bin yedi yüz doksan bir altında kapanışlar görmediğim sürece burada baskılamalar olur. Ancak yönün yukarı olduğunu düşünmeye devam ederim. Bunun da gramlara pozitif yansımasını takip edeceğiz. Gram gümüşte destek olarak takip ettiğimiz on seksen dokuz on yetmiş altı çalışmaya devam ediyor. Yukarıda da direnç bölgemiz on bir otuz altı on bir yirmi dört, on bir otuz altının kırılımıyla alımların güçlendiğini takip ederiz. Buradan gram altına geçecek olursak gram altında da önemli destek bölgemiz bin iki dokuz yüz doksan altı aralığı. Bu bölge korunduğu sürece şu yatay bandı fiyatlayacağız. Yukarıda da önemli gördüğüm bin kırk bir bin otuz yedi direnç bölgesi var. Burada bir çift tepe oluştu. Buradan sonra satışlar geliyor fakat destek bölgemiz çalışmaya devam ettiği sürece bin kırk birin kırılacağını düşünürüm. Özellikle dolar Türk lirasına sert alımlar gelecek olursa bin kırk bir çok kolay kırılacaktır. Burada da gene ara direnç bölgesi olarak takip edeceğimiz bin otuz bir seviyesi var. Bakın iki defa bu bölgeyi denedi ve buradan satışlarla karşılaştı. Yukarıda bin otuz bir bin kırk bir önemli direnç seviyelerimiz. Evet, altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.